Efendim, Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon oranlarını açıkladı ve buna göre enflasyon Kasım ayında aylık yüzde iki virgül seksen sekiz, yıllıksa yüzde seksen dört virgül otuz dokuz olarak gerçekleşti. Peki bu oran asgari ücrete, emekli ve memur maaşına nasıl yansıyacak? Detaylara bakalım.
TÜİK Kasım ayı enflasyon oranını açıkladı. Aylık bazda yüzde iki virgül seksen sekiz olarak belirlendi. Peki bu oran asgari ücrete nasıl yansıyacak?
yüzde otuzluk bir artış olursa yedi bin yüz elli T L, yüzde kırklık artış olursa yedi bin yedi yüz T L, yüzde kırk beş bir artış olursa yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L civarına gelir ki en c-, yüksek tahmin sekiz bin T L asgari ücretli için.
Kasım ayı enflasyon oranı memur maaşını da etkileyecek.
En düşük memur maaşı şu an dokuz bin yüz beş T L, yüzde yirmi olursa on bin dokuz yüz yirmi altı lira, yüzde yirmi beş olursa on bir bin üç yüz seksen bir lira.
Ve emekli maaşı.
En düşük memur maaşı emeklisi altı bin yetmiş sekiz lira, yedi bin dokuz yüz doksan üç liraya, yedi bin iki yüz doksan üç liraya yükseliyor yüzde yirmi olursa, yüzde yirmi beş olursa yedi bin, yedi bin beş yüz doksan yedi T L civarına geliyor. Yine aynı şekilde Bağkur esnaflarımız ve esnaf emeklilerimiz dört bin yüz doksan altı liradan beş bin otuz beşe beş bin iki yüz kırk beş liraya. Yani Aralık ayı hariç olarak yüzde yirmilik bir enflasyon farkı şu anda kapıda. O yüzden vatandaşlarımız on bin dokuz yüz yirmi altı lira en düşük memur maaşı, en düşük memur emeklisi yedi bin dokuz yüz, yedi bin iki yüz doksan üç T L alacaklar.